Noktatatlar lezzetli yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğal şırdandan peynir mayası yapacağız. Şırdan hayvanın midesinin bir bölümüdür. Geviş getiren hayvanların mideleri 4 bölümden oluşur. Sindirilmiş besinler bu kısımda bir kez daha sindirilir. Aynı zamanda sakatat yemeklerinden mumbar, kokoreç yapmakta kullanılır. Adana yöresinde sıkça tüketilir. Peynir mayası için malzemeler: 1 adet şırdan, diğer adı ile sarkanak, 2 su bardağı yoğurt suyu, 2 adet incir, olgunlaşmamış olursa daha iyi olur, 4 adet keçi boynuzu, 2 çorba kaşığı nohut, 2 çorba kaşığı fasulye, 2 çorba kaşığı kuru üzüm, 3 çorba kaşığı tuz, kaya tuzu, 1 çorba kaşığı limon tuzu, 2 çorba kaşığı şeker, 1 çorba kaşığı siyez. Siyez şart değil, aktarlarda bulamayabilirsiniz. İmkanlarınız varsa bulunduğunuz yerde seyisi bulursanız peynirinize lezzet katacaktır. Yoğurt suyunu elde etmek için evde hazırlamış olduğunuz doğal yoğurdunuzu tülbentten süzebilirsiniz. Yoğurdun altta kalan kısmını şırdan mayası için, üstte kalan kısmını ise kese yoğurdu olarak diğer yemeklerimizde kullanabiliriz. İlk önce sarkanağın yani şırdanın içini ve dışını temizleyerek işe başlayalım. Yanınıza benimki gibi bir süzgü, bir su bardağı da kaya tuzu alın. Eskiden bazı yörelerde şırdana sarkanak denirdi. İlk önce şırdanı iyice yıkadıktan sonra dış yüzeyindeki yağlı dokuyu alın. Bıçağı iç kısma doğru sokup ikiye bölün. Şırdan boru gibi uzun bağırsağa benzer. Kesip ikiye böldükten sonra iç ve dış kısmını yıkayın. Üzerinde saman artığı, yağ dokusu kalmışsa elinizle temizleyin. Daha sonra süzgecinizi ters çevirip üzerine koyun. Arka ve ön yüzüne kaya tuzunu serpiştirin. Şırdanın her tarafına gelecek şekilde tuzu yayın. Elinizle bastırın.
Şırdanın iyice tuzu emmesi için elinizle şırdanı ovuşturun. Şırdanı tuzlamadan önce kaya tuzunu robottan çekerek inceltebilirsiniz. Veya bir bezin içerisinde çekiçle döverek inceltin. Bu şekilde şırdanın her tarafına yayılması daha kolay oluyor. Şırdanı arkalı önlü her tarafını iyice tuzladıktan sonra süzgünün üzerine gergin bir şekilde yerleştirin. Balkonun güneş alan bir kısmında 1-2 gün kadar kuruyana kadar bekletin. Her gün kontrol edin. Islak kalan kısımlarını güneşe doğru çevirin. Birinci gün şırdanım hızla kurumaya başlamış. Arkasını döndürüp ıslak kalan kısımlarını da kurumasını sağlayın. Şırdan tuzlayıp kurutma işini yaz aylarında yaparsanız sizin için daha iyi olur. İkinci gün şırdanım tamamen kurumaya başladı. Üçüncü gün şırdanım tamamen kurudu. Mutfakta kullandığınız bir makasla kuruyan şırdanınızı küp küp doğrayın. Eskiden babaannelerimiz şırdanı 5-6 adet kurutup kilolarca peynir yaparlardı. Kuruttuğumuz şırdanı iki seferde kullanacağım. Yarısını şimdi peynir yaparken yarısını da daha sonra peynir yapmak için bez keseye koyup saklayacağım. Kuruyan şırdanı makasla kestikten sonra üzerinde dökülen tuzları silkeleyin. Şırdanımız peynir yapmaya hazır. Artık peynir mayasını hazırlayabiliriz. Geniş bir kabın içine 2 adet inciri doğrayalım. İçine 4'e 5'e böldüğümüz keçi boynuzlarını ilave edelim. 2 çorba kaşığı nohut ilave edelim. 2 çorba kaşığı kuru fasulye ilave edelim. 2 çorba kaşığı kuru üzüm ilave edelim.
Kurutup doğradığımız şırdanın yarısını bu karışıma ilave edelim. Evde temiz, kullanmadığınız bir tülbentiniz varsa tülbentin kenar kısmını kesin. Bu kısmını bağcık olarak kullanacağız. Tülbenti tezgahın üzerine serin. Tülbentin içine hazırlamış olduğumuz karışımı dökün. Bu karışımın içine 3 çorba kaşığı kaya tuzu ilave edin. Şırdanın kokusunu alması için 3 çorba kaşığı tuz ilave ettim. 1 çorba kaşığı limon tuzu ilave edin. 2 çorba kaşığı şeker ilave edin. Seyis bulabilirseniz mutlaka bu karışıma ilave edin. Seyis peynirinize ayrı bir lezzet katacaktır. Bulamadıysanız ilave etmenize gerek yok. Bütün malzemelerimizi ilave ettik. Geriye sadece 2 bardak yoğurt suyumuz kaldı. Tülbenti büzüp bağlayın. Temiz bir kavanozun iç kısmına tülbentimizin malzemelerle dolu kısmını yerleştirin. Uç kısımlarını dışarıya doğru sarkıtın. Kavanozun içine 2 su bardağı yoğurt suyu koyun. Serin bir yerde mayalanması için 3 gün kadar bekletin. 3 gün geçti, mayalanma işlemi bitti. Artık süzebiliriz. Alta süzülen suyunu şırdan peynir mayası olarak kullanacağız. Üstte kalan posasını atabilirsiniz. İlk önce mandradan aldığımız 5 kilo sütü kaynatalım. İçine taşmaması için seramik kase bırakalım. Sütümüz kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kapatalım. Parmağımızı süte batıralım. Parmağımız dayanacak ısıya gelmişse artık peynirimizi mayalayabiliriz. Hazırladığımız peynir mayasını su bardağına koyalım. İçine koyduğumuz seramik kaseyi çıkaralım. 5 kilo süte 1,5-2 su bardağı peynir mayası ilave edelim. Tahta kaşık ile sütümüzü karıştıralım. Daha sonra kapağını üzerine kapatıp üzerini temiz bir bezle saralım. Yaklaşık 4,5-5 saat geçti. Peynirimizin olup olmadığını kontrol edelim. Gördüğünüz gibi peynirimiz olmuş. Bıçakla üzerine çizgiler atalım. Süzgünün içine temiz bir bez yayıp peynirimizi bu bezin içine dökelim. Ben süzmek için 3 kat tülbent kullandım. Peyniri boşalttıktan sonra bezin uç kısımlarını ortada büzüştürerek sıkıca sarın.
Üzerine ağırlık koyarak bir gece bekletin. Peynirin altında kalan suyunu sakın atmayın. Bundan sonra yapacağınız peynirlerde bu suyu kullanabilirsiniz. Peynir altı suyunu buzdolabında saklayabilirsiniz. Peynirinizin üzerine taş ağırlık koyarak süzdürürseniz daha sert bir peynir elde edebilirsiniz. Bir gece ağırlıkla bekleyip süzüldükten sonra peynirimiz hazır. Sağlıklı günlerde afiyetle yiyin. Noktatatlar lezzetli yemeklere abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.